Yepyeni bir PUBG Mobile videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda dinozor modunda saklambaç oynayacağız. Çok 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 büyük bu arada bir istek gelmişti. Abi saklambaç yapalım, abi dinozor modu geldi, abi bilmem ne. Çok istek geldi cidden. Ben de kıramadım. Biraz geç oldu ama gene yapmak istedik. Şöyle toplandık 50 kişi maşallahımız var. Dinozor moduna, şuradaki dinozor moduna atladılar arkadaşlar. Bu arada yanıma biri geldi. <laughs> Dinozor moduna atladılar arkadaşlar. Orada saklanacaklar. Ben de patoküte patoküte vurmaya çalışacağım. Ve bu sefer gelen tayfaları ben size söyleyeyim. Gelen tayfalar canavar gibi. Hepsi aşırı iyi saklanıyorlar vardı. Hepsi gerçekten tecrübeli adamlar. O yüzden bir tık sıkıntı yaşayacağımı düşünüyorum ama ben kendime güveniyorum. Çünkü yaklaşık 2 seneden beri saklambaç oynuyorum. <laughs> Adamların nereye saklanacağını az çok tahmin edebiliyorum arkadaşlar. O yüzden birazcık heyecanlıyım. Çünkü ben saklambaçı da aşırı şekilde severim. Şimdiden keyifli seyirler dilerim. Like atmayı şöyle like atmayanlar varsa like atarlarsa, ondan sonra şöyle bir de abone olmayanlar abone de olurlarsa benim için mükemmel olur. Şimdiden teşekkür ederim. Haydi videomuza geçelim. Haydi bakalım. Başlıyorum arkadaşlar. Canlanma kartımızı aldık. Adamlar bisikletle gelmişti. <laughs> Tamam şimdi. Detaylı bir şekilde bir aramak istiyorum. Burada biri mi var yoksa? Aha lan ben olsam buraya saklanırdım lan. Basit bir yer ama herkesin aklına gelmezdi. Bir dakika. Şurada. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. İlk talihlimiz kim olacak bakalım. <laughs> Şuraya bir çıkayım. Acaba burada biri mi varmış? <laughs> Seni gördüm. Seni gördüm. Acaba burada bir yerde biri daha mı varmış? Acaba gördüm seni. Bir dakika, burada bir yerde biri var. Nerede acaba? Yuş, bu hareket ediyor değil mi? Ben döndükçe dönüyor değil mi bu? Bir kal bakayım olduğun yerde, bir kal. Kal hadi abiciğim. Hadi bir kal olduğun yerde. Oğlum bu az önce burada var mıydı bu adam? Allah Allah. Tamam şimdi. Bir dakika. Şu yukarıda ulan, bu yukarıdaki. Lan! Bu şans eseri gördüm bu adamı. Vuramadım ki garibimi. Olduğu yerde kalıyor bir de Red Dragon'um canımsın. Aha! Vallahi atlarken birini daha gördüm. Kur'an'ıma çocukla göz göze geldik. <laughs> Selam. Burada biri var mı? Burada da yok. Tamam, şu ana kadar çok iyi ilerliyoruz. Tamam mı?
Ya bak garibi beni görmüş çıkmış. <laughs> Çıkmaya çalışma. Geç kaldın saklanmak için. Bu arada Allah. Oğlum niye sürekli gezip gezip duruyorsunuz lan? Bu arada arkadaşlar benim göremeyip sizin gördüğünüz kişiler varsa şöyle bir yorumlarda bir yazın bakalım. Burada bir yerde mutlaka adam vardır. Şöyle bir dolanayım. Aa, burada yok lan. Yoksa içeride... Burada da yok. <laughs> Sen müdahale etme Viyoş. Aha! Seni de gördüm. Tamam sen müdahale etme. Şurada biri kıyamam. AFK kalmış kıyamam. Çok iyi ilerliyorum. Çok iyi ilerliyorum. 12 kişi vurdum kaldı. 13. kişiyi de vurdum. <laughs> Seni de gördüm gel buraya. Oğlum çok iyi oyun ya. Burada daha var mı acaba? Bak şuralara falan giriyorlar abi. <laughs> Oo. Şu bir. Ya bir de kıyamam kıyafetlerini atmışlar ya. Oğlum ne kadar güzelsiniz lan. Bir dakika, şurada karşıda bir tane adam varsa şöyle bir yere girdiyse. Aa girmemiş lan. Nasıl ya? Ben olsam oraya girerdim. Aha. Oğlum bir de yeşil giymişsin. Ayağa kalk bakayım. <laughs> Bakayım mı? Ulan adamsın lan. Portakalı soydum. Başucuma. Biri daha var orada. Gel buraya bir gel lan. Yo bir kişi mi varmış orada, vurdum. Sen de bir öl kankam. <laughs> Kafa sallama yok. Yok öyle ya ama. Kenarları bir bitirmek istiyorum. Kenarlarda bile yaklaşık 20 kişi bulduk abi. Aha. Oğlum adım attığım yerde adam var. Nazım adamsın. Şurada da garanti biri var. Bak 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 burada. Lan nasıl? Ben olsam buraya saklanırdım abi. Ses alıyorum. Yoksa minik çekirge buraya mı saklanmış? Yoksa burada mısın? Aa, burada yok. Lan nasıl ya? Burada mutlaka adam olurdu. Yoksa içeride mi? Allah Allah, çok garip. Daha şu dinozorun üstü var arkadaşlar. Şu dinozorun üzerine ben bir çıkayım bakayım. Orada garanti bir 10 kişi vardır. Galiba kenarları bitmiş olabilir. Çok da emin değilim kenarları bitmiş mi bitmemiş mi ama çok büyük alan. Alan çok büyük olduğu için nereyi gezdim nereyi gezmedim. Gezsem bile büyük alan olduğu için. Bak. Bak. Ayak sesi alıyorum. Burada dışarıda mı? Bakayım. Ehe.
Aha. Gerçekten birini mi gördüm orada? Lan oğlum motoru adam zannettim lan. Motoru adam zannedenler şöyle yorumda kendini belli etsin arkadaşlar. Şurada garanti adam vardır. Şurada da garanti adam vardır. Ulan hadi. Yok, bir kıpırtı gelmedi arkadaşlar. Gelmediğine göre orada adam yok. Ama şu yukarıda garanti var. Burayı bitirip. Aha, seni de gördüm. Allah. Mermim bitti kanka, vuramadım seni. Bir dakika, şu kenara baktık mı? Kenara baktık mı? Seni görmediğimi zannettin değil mi? <laughs> Adamsın. Bir dakika. Arkamdan ses alıyorum. Arkaya geleceğim. Arkadaki arkadaşlar geleceğim, oraya geleceğim. Hiç benden kurtuluşunuz yok oğlum. Ben kaç kere oynadım bu saklambaçı biliyorsunuz mu? Oraya bir tane bomba sallayasım var ama bekliyorum oraya çıkmayı. Bekliyorum bir dakika. Şimdi şöyle bir buralara baktık mı? Baktık. Abi adamlar ulan kilitlendim şu an. Bir yukarısı var ama komple her yere baktım. Bu ortaya saklanmamışlar. Evet, yukarı çıkıyoruz. Tararararant. <laughs> Oğlum başka saklanacak yer bulamadın mı? <laughs> Garibim ya. Bir dakika. Bak şurada. Eminim ki ha burada bir sürü adam var. Bak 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 gördüm. Zürafa kafalı. Antepli. Antepliyim. Neyse bu şarkıyı söylemeyeceğim. Yorumda dalga geçerler benimle. Oha oğlum. <laughs> Hero sen misin bu? <laughs> Vallahi kıyafetten tanıyorum. Ne yapıyorsunuz lan? Adamsınız. Yağız ile Eren. Kardeşim benim. Serkan abiye selam olsun. Serkan abi bu videoyu izlesin. Aha. Oğlum aşağı düşsen öleceksin. <laughs> Şans eseri gördüm adamı. O buggy ile gelen bir uzaklaş kankam. Lütfen. Lütfen. Lütfen kankam. Hadi bak. Çok rica ediyorum. Burada daha galiba herhalde adam yoktur ya diye düşünüyorum ama ya kuytu köşelere çok giriyorlar. Korkuyorum aşağı düşeceğim diye. Önceki videoda arkadaşlar tam çektik videoyu. Aşağı düştüm öldüm ya. Videoyu çekemedik. İptal oldu. Tekrar çekiyoruz şu an. Aha! Ehe, kurt kafalı. Ne yapıyorsun? Başka burada var mı acaba? Şuralara bir atlasam. Uy, güzel yere saklanmışsın. Ama ben bulurum abi. Şuralardan karşılara. Aha! Geç geçme.
Şu karşılarda, daha yukarılarda var mıdır acaba? Bu neymiş? Grafiti yapıştırmış oraya. 18 kişi kalmış şu an. Ama bu 18 kişiyi ben nasıl bulacağım abi? Bu 18 kişiyi ben nasıl bulacağım? Alan mı geliyor? Yok. Alandan yana sıkıntımız yok hala. Heh. He, çıktım. Tamam oğlum, siz şimdi görürsünüz. Bekleyin. <laughs> Merhaba. Tamam, direkt robot kardeşim, seviyorum seni. Direkt vurduk. Bir dakika, burada bir yerde de mutlaka biri vardır diye düşünüyorum ama yokmuş. Burada sadece bir kişiyi buldum lan dedim. Burada ben garanti bir 10 kişi bulurum ama yukarılardan şöyle. Şurada var mı acaba adam ya? Orada galiba yok. Tam o zaman abi. O zaman abi şöyle öbür taraftan çıkacağım. Galiba öbür tarafa da şuradan çıkılıyor diye biliyorum. Heh, aynen aynen aynen. Aynen öyle. Şuradan şöyle bir çıkalım abi. Aa yok yok, bak yürü. <laughs> Yaptığı emoji yok. Kurtuluşu yok. Adamsın. Başka var mı buralarda? Gelsene buraya, gel gel. Kafanı kaldırsana. Bakayım sana. Adamsın yaz. Şuraya bir tane molotof atsam acaba buralara giriyorlar mı abi? Bilmediğim için. Herhalde yok orada adam. Tamam, o zaman giremezler diye düşünüyorum. Bir de şuraya da baktık. Aha! Oğlum ben buradan kaç defa geçtim seni göremedim. Aha! Lan nasıl? Buraya baktığıma adım gibi eminim. Gene gelmişsin, gene gelmişsin. Bak gene gelmişsin. Gene gelmişsin. Galiba buralarda yok daha da ya. Abi aha! Nasıl ya? Ben buraya nasıl bakmadım? Nasıl görmedim seni? Buralarda daha var mı? E abi 14 13 kişi var daha. Ama şurada bekliyorlar bu arada videonun bitmesini. <laughs> Gelmeyin, gelmeyin sakın. <laughs> Tiplere bak. <laughs> Lan. Aha. Bak burada ben az önce de ayak sesi aldım. Ama bulamadım. Aha. Gel buraya gel, gördüm. Gene gelmişsin. Yok, şu an değil. Gene gelmişsin bak. Şuradan yukarıları göremez miyim? Şu anlık info istemiyorum ama buraya giriş çıkış yok. Abi şu an çok yavaşladım. Nereye bakacağımı bilmiyorum.
Burada biri var mı diye bakacağım. Yok. Şu kenarlarda dışarıda yok değil mi Viyuş? Tamam. Alan gelmiş. Bana bir yavaş yavaş sıcak soğuk demeye başlayalım. Çünkü adamlar ölecek. Sıcak soğuk. 3 kere. Aha. Yok öyle ama birini gördüm. Hızlı şekilde vurmam lazım. Son 11 kişi kaldı. Yardım etmeniz lazım birazcık. Sıcak soğuk demeniz yeterli. İlerliyorum. O zaman nerede? Aha! Aha gördüm gördüm gördüm. Kafanı gördüm, gel buraya. <laughs> Biri daha var, biri daha var. Ölme ölme, geldim geldim. Geldim, gel gel gel, ölme gel. Gel buraya. Carles. Tamam olmadı, gelin arkadaşlar, saklanın bulamadım, gelin. Ben size kit vereyim. Şöyle bana gösterin yerinizi, nereye saklandığınızı. Gelin gelin, ortadayım. Gösterin gelin, bak kit mit atıyorum buraya. Gelin abi, gelin arkadaşlar. Ortadayım. Aha! Ne, sandığın içine mi girdi? Gel abicim, gel abicim, gel abicim, gel abicim. Gel. Al lan lan lan. Abi sandığın için. Ya sen ciddi misin ya? Abi nasıl ya? Hiç de görmemişim ya. Ulan Harun. Sen yerini göster arkadaşlar. Bastınız mı? Tamam hemen tamam, turunculu gösteriyor yerine. Turuncunun yerine bakalım. Öldü mü biri? Ah be. Kit attım oğlum. Bu nerede yerin? Yerini çabuk göster. Hadi adamlar ölecek. Öbür arkadaşlar arkamdan gelin. Kitiniz yoksa ben atayım. Nereye saklandın? Ha yukarı. Ulan nasıl çıktın oraya be? Helal. Sen göster kanka. Helal Hüso. Sen de oraya mı saklandın? Ha, sen ayrısın. Tam geliyorum. Dinozorun tepesine. <laughs> Ya ne güzel kafa sallıyor. Sen nereye? Ha bu adam vurmuş. Heh. Lorfi de buggy'nin arkasına saklanmış arkadaşlar. Geliyorum kankam, sen de göster yerine.
Halbuki baktım buralar. Ha şu köşede mi kalmıştın? Ulan be abi çok iyi. Emre. Ulan çok iyi yere saklanmışsınız. Bu arada son vurduklarım birinci oldu arkadaşlar. Birazcık daha arardık ama alanı öleceklerdi ve birkaç kişi de alanı öldü. O alanı ölen arkadaşlar yorumlarda yazsınlar. Benlik bir durum yok. Canınızı yerim sizin. Bir hapşıracaktım. <laughs> Bir yaklaşık galiba 2 veya 3 kişi alanı öldü ve Lorfi'de ben de gidiyorum. Lorfi de şu baginin arkasına saklanmış arkadaşlar. Şu gördüğünüz baginin arkasına. Şöyle yavaştan kapanışa gelelim. Buraya kadar izleyen arkadaşlar umarım eğlenmişsinizdir. Biz eğlendik. Seviyoruz zaten saklambacı. Bizimkiler başımın etini yedi saklambaç saklambaç diye. Güzel bir video oldu. Dediğim gibi buraya kadar izleyenler teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, bir de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Sizleri seviyorum.